Sevgili seyirciler, bugün herkes burada, Ordulular burada, İstanbul'daki Ordulular burada, belediye başkanlarımız burada. Sevgili başkanım, neler söyleyeceksiniz şu anda Gürgentepe Belediye Başkanı Cemil Bey'le beraber?
Teşekkür ediyorum davetiniz için. Ordulular İstanbul'da. Biz de bugün Üsküdar'ın konuğuyuz. İl başkanlığımız böyle bir kahvaltı organize etmiş. Onlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Her masada müthiş bir muhabbet var. Muhabbetin ortak noktası Ordu. Ben burada daha çok böyle akıl imecesi yapılmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. İlçelerimizin, ilimizin sorunlarını, çözüm önerilerini buralarda daha çok konuşalım. O yüzden burayı bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Buradan sonra da Yeni Kapı'ya gideceğiz. Orada da gelen hemşehrilerimden çözümlerle ilgili hep böyle akıl bilgacına ben destek olmasını istiyorum. O yüzden vatandaşlarımızdan, hemşehrilerimizden ilimizin sorunları ile ilgili, ilçemizin sorunları ile ilgili ve çözümlerle ilgili öneriler bekliyorum.
Sevgili seyirciler, Yeni Kapı dedik. Bugün Yeni Kapı'da da Ordu Tanıtım Günleri vardı sevgili başkanım herhalde. Dün açıldı. Bugün de buradasınız. Buradan sonra tekrar oraya gideceksiniz.
Aynen, tekrar oraya gideceğiz. Evet.
Sevgili seyirciler, Yeni Kapı'ya baktığımız zaman Ordu İstanbul birleşiyor ama keşke bir toplantı salonu olmuş olsaydı. Orada herkes sorununu anlatsaydı. Sevgili başkanım, bu bir eksiklik mi veya?
Bu bir eksiklik. Ben bugün bizim standımıza, Gürgentepe standına bir öneri bankası bir kutusu koydurtturduk. Gelen vatandaşlarımızdan öneriler bekliyoruz. O bir sıkıntı. Sadece orada insanlar gelip hasbihal etmemeli. Gerçekten ciddi tartışmaların, konuşmaların da olduğu ortamlar oluşturulmalı. Onun için orada bir salon eksikliği dikkat çekiyor.
Sevgili seyirciler, herkes birbirini görüyor, mutlu oluyor ama sevgili başkanımın dediği gibi kimse sorununu da anlatmıyor. Mesela benim bir sorunum varsa belediye başkanımı görürsem ikinci bir konuk geldiği için konu da dağılıyor gibi geliyor.
Aynen öyle. Yani orayı sadece birbirini görme yeri olmaktan çıkarmamız lazım. Ordunun ve işte ordunun geleceğinin, ordunun eğitiminin, ordunun ekonomisinin, ordunun turizminin vesaire her şeyinin konuşulduğu bir mecraya dönüştürmek lazım. Yani ordu günleri ya da işte başka bir ilin günlerinde boyut değiştirmek lazım. Yoksa hasbihal etme anlamında bugün teknoloji gelişti, görüntülü konuşuyorsunuz, uzakları yakına getirirsiniz. Bu bir maharet değil.
Sevgili seyirciler, bir de bugünlerde herkes şunu söylüyor, yemeklerimiz. Sevgili başkanımın dediği gibi yemeklerden önce de sorunlarımız gelmesi gerekiyor.
Tabii tabii. Yani İstanbul gibi bir metropolde, dünya şehrinde bir ordu günleri yapıyorsanız bu ordu günleri hasbihal ve yemeğin ötesine geçmeli. Sanatın, bilimin, geleceğin, efendime söyleyeyim ekonominin konuşulduğu, gençlerin Eğitiminin konuşulduğu bir platforma dönüştürülmeli. Yoksa yemek, yani o dünya kadar Karadeniz lokantası buluruz İstanbul'da. O yemek ihtiyacımızı gideririz yani. Onun önüne geçmemiz lazım.
Evet sevgili seyirciler, Gürgentepe Belediye Başkanımız Cemil Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkanım, iyi ki buradasınız, iyi ki İstanbul'dayız.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Nice güzel günlerde
Sağ olun, hoşça kalın. Sağ olun.